Hoş geldiniz tekrardan. Vallahi yemeğimi yedim. Puanlarımı verdim. Bakalım kime kaç puan verdim. Ama yine söylemeyeceğim. Ekran başı seyircilerimiz zaten öğrendi.
Ay.
Göreceğiz. Bakalım bugünün elimde görmüş olduğunuz çeyrek altın kime gidecek?
Ay, ay Allah bilir galiba.
Bugün en yüksek puan alan yarışmacısı, yani gelini ve de bu çeyrek altına sahip olan gelinimiz kim? Çeyrek altının sahibi gelin Ayşe.
Allah'ım. Ecrinim büyüm benden yana.
Bir tane daha altınınız oldu.
Allah'ım güzel meleğim.
Tebrik ederiz efendim.
Ecrinimin bu kadar ya. Bu kadar olamaz güzel kızım. Yine çeyrek altın benim kızımda.
Ben de tabağıma güveniyordum. Çeyrekleri alacağımı biliyordum. Bugün üçüncü gün ve iki çeyrek de bende. Haftanın bir eş bileziği de bende olacak.
Bakalım çarşamba günü kim kaç puan almış? Ayşe 19, Zeynep 16, Miray 14, İlayda 11 puan.
Titriyorum annem öyle deme.
Güle güle kullanın. İkinci çeyrek altının sahibi de oldunuz bu hafta.
Ay canım kızım. Ay. Oh. Allah daha çoğunu nasip etsin.
Amin herkese inşallah. Yerlerinizi alalım.